Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte aslında hiçbir şey yapmaya gelmedim. Tek gayem arkadaşlar, bu videodaki tek amacım sizin 2-3 kelime kullanmak sadece. Bu video aşırı kısa olacak. Bir bilgilendirme videosu gibi bir şey. Öncelikle hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Siz bu videoyu izlediğinizde saat 2 veya 3 olacak gecenin. Yani 1 Ocak olacak izlediğinizde. Ama ben bunu ya şu an yılbaşına gireli bir 2-3 dakika falan olmuştur. Yeni yıla gireli. Daha yeni girdik. Aileyle kutlayanlardan evet. O Ses Türkiye'deki geri sayımı. Neyse. Arkadaşlar hep herkesin yeni yılı kutlu olsun ve umarım 2022 bize istediğimiz her şeyi verir. İstediğimiz ne varsa giyim, kuşam, yemek, ne bileyim araba isteyene araba, ev isteyene ev, arsa isteyene arsa. Ya fark etmez. Ne istiyorsanız umarım olur. Umarım. Kanalla alakalı birkaç şey söyleyeceksem de tepki videoları gelebilir. Standoff videoları gelebilir. Standoff videoları kesin gelecek hatta. Onun bilgisini verebilirim. Birkaç tane daha gelebilir yani. Aslında ben annemin telefonundan daha iyi oynuyorum. Standoff'a bir tavsiye istiyorsanız arkadaşlar telefondan oynayın. Tabletten veya bilgisayar değil. Mobil. Hatta telefon en avantajlısı Standoff'ta. Rıdvan abim telefondan oynuyor ki onunla alakalı bir şey değil. Rıdvan abimin doğuştan yeteneği. Buradan da ona selam olsun. Instagram, evet Instagram açtım. Açıklamaya bırakırım. Yine de söyleyeyim. ysf_Toprak. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Hadi görüşürüz.